Arkadan eşyaları alalım. Arkadan eşyaları alalım. Metan kan.
Evet. Ne aramaya gidiyoruz şu an? Tahta mı? Hayır, odun aramaya gidiyoruz. Odun arayacağız. Şu etrafa bakın, yerde, köşelerde bir yerde. Etrafta olabilir. Pervaneler nasıl ama?
Şey, nasıl getirileceğini biliyor musun? Pervanenin.
Tırla getirilmiyor mu?
Evet de nasıl çıkıyorlar oraya?
Onu ben de bilmiyorum. Değişik. Evet, şu odunları bir arayın bakalım.
Yok işte.
Etrafta da yok.
Hiçbir yerde odun yok ya.
Bekle, buluruz buluruz. Şuralara bakalım, gelin isterseniz.
Kendine Ama Krallar mı?
Aa bak şurada var Metehan.
Evet.
Al onu.
Ben şimdi alalım.
Çalı çırpı şöyle ya. İlla şey olmasına gerek yok.
Alın. Aa bak burada.
Kaan abi al sen bunu.
Gel gel.
Al sen bunu Kaan. Şöyle. Tamam küçükleri de sen tut Metehan.
Küçükten buldum.
Kaan onu dikkat et gözüne.
Şurada var.
Nerede?
Nereye dikkat et.
Hah onları topla küçük küçük. Ateşle yanmasını kullanırız. Bak şurada var bak biraz. Gelin şöyle.
Burada var.
Gel gel gel. Şunları alalım Kaan. Nasıl alacağız? Bekle ben gireyim oraya. Ay.
Bak ben burada.
Şöyle şunu al Kaan. Ay. Gelmiyor ki bunlar da.
Yavaş koş.
Yok. Nereye gidiyor?
Babam çağırdı.
Babam mı çağırdı onu? Tamam.
Tamam geliyor.
Geliyoruz.
Koşma.
Hadi bakalım, afiyet olsun çocuklar. Hadi Metehan tabağını da ayarla. Kaan sen de. Hadi Ramazan, afiyet olsun. Çayımız burada. Bittiği zaman devam edebiliriz. Ben de sandalyem.
Baba sen elimi istiyor musun?
Gel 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 gel.
Hadi şöyle.
He?
Ne?
Gözüm duman
Duman yakar gözü.
Bak ateş nasıl yanıyor görüyor musun? Ormanda ateş yakmıyoruz. Yaktığımız zaman da otomatik bir şekilde söndürüyoruz.
Söndürüyoruz.
Hala nasıl olmayı?
Etrafı böyle pis bırakmıyoruz. Çöplerimizi topluyoruz. Bunlar çok önemli şeyler çocuklar. Önemli. Ya bunlar doğa kampı kanunları yani.
O ne be?
Bu üç madde çok önemli. Yapma yapma. <laughs> Aa, nasıl? Güzel mi? Bayağı güzel bir yermiş ama öyle şey kötü bir yer değil, değil mi?
Evet güzel.
Havalar.
Bu taraf güzel.
Ormanlık alan arkamız. Ha, bu tarafta da yerleşim yeri var ileride.
Böyle geçiyor.
Aa, siz niye çay içmiyorsunuz?
İstemiyorum.
Ne canım işte.
Baba eldiven nerede?
Aa, eldivenler burada. Gel.
Neredeyse.
Gel bunu da tak.
Şunu şey.
İyi, ben ayarlayacağım şimdi.
O elini oluyor mu Mete? Ha? Elini oluyor mu? Bak.
Eline olmuyor da işte. Oluyor diyor beyefendi. Seviyor böyle şeyleri. Bugün kimin maçı var?
Fener'in var galiba.
Hepsinin maçı var. Süper Lig maçları başladı. Dün oynandı mı maç?
Oynandı.
Kim oynadı?
Beşiktaş.
Beşiktaş.
Başakşehir Galatasaray.
Bir de Beşiktaş Gençler Birliği oynadı.
Beşiktaş.
Ne oldu Başakşehir maçı?
2-1 Galatasaray kazandı galiba.
Ama bu Galatasaray nedir abi ya?
Kesemediler.
Adamlar hiç hala 2 yıldır kesemiyorlar önünü hiç. Daha mağlup hiç yenilmedi değil mi?
8'de 8 gidiyor.
8'de 8.
Vay.
Fenerbahçe nasıl durumda?
Vay.
Fenerbahçe şu an sıkıntılı.
Sıkıntılı.
Durum iyi değil.
Fenerbahçe'nin yenilgisi var mı hiç? Yok. Sadece beraberliği var.
Beraberlik çok beraberlik.
Beşiktaş ne durumda?
Beşiktaş dün yenildi işte kendi evinde.
Yapma ya.
Bir de Gençler Birliği'ne.
Yok yok, bu Süper Lig'in de tadı kalmadı. Süper Lig'in de tadı kalmadı. Trabzonspor ama herhalde ortalarda iyi yani.
Trabzon bu sene iyi.
İyi mi?
Galatasaray arasında 5 puan var.
5 puan.
Diğerlerine göre iyi. Fener 10 puan yedi mesela şu an Galatasaray'dan.
Baba
Beşiktaş 10 puan yedi.
Aa, meyve getirdi. Ver abilerine. Abilerine ver.
Ben buraya.
Alsınlar birer tane elma, mandalina.
Ben buraya.
Kalkan. Baba sen istiyor musun? Baba.
Ben bir tane elma alabilirim. Teşekkür ederim.
Ben açacağım.
Ben yemeyeceğim. Sen bunu al götür ye. Yemeyeceksin.
Evet, biz ailecek çocuklarımla beraber kamp yapmak, video çekmek, eğlenceli anılarımızı, diyaloglarımızı, yaptığımız işte yemeklerimizi sizlerle paylaşarak kendimize ve çocuklarımıza bir sosyal aktivite oluşturmuş olduk. Ben babaları Yunus, Ramazan.
Tanıtabilirsin oğlum kendini.
Ben Ramazan. Lise 3. Lise 3.
<laughs> Babacım dur. Abi konuşma yapıyor. Kendi tanıtıyor. Öyle hareketler yapma. Tamam Ramazan sen ama senin beynin biraz error verdi. Kaan'la devam edelim. Sonra tekrar sana dönelim. Kaan devam et.
Ben Kaan.
Metehan yapma babacığım.
7. sınıfım. 12 yaşındayım.
Evet. Kaan 7. sınıfta orta öğretim. Kendisinin okulu çok güzel. Denize sıfır bu arada. Devlet okulu, özel okul değil tabii. Yok. Ama bak biz konuşma yapıyoruz. Devlet okulu kendisi de. Derslerde başarılı. Kaan'dan memnunuz. Biz şikayetimiz yok. Kaan sessiz sakin bir çocuk. Metehan'a göre bir de burada Metehan'ımız var. Gel bakalım Mete. Çok hareketli, çok pozitif. Bizim evin kıvırcığı, bonusu. <laughs> Bak bak gel seni de tanıyacaklar şimdi. Çıkar gel.
Bana
Ramazan sen şimdi beynin yere geldi herhalde.
Kendi tanıt.
<laughs> O tokattan sonra.
Kendi tanıt. Ben Ramazan. 11. sınıfım.
Gel babam.
Evet.
şu elinden çıkartın da.
Çıkar. Evet Metehan'ı tanıyacağız şimdi. Metehan bak kamera orada. Kameraya bakarak kendini tanıt. Benim adım. Hadi bakalım. Konuş. Yüksek. Hadi bakalım seni duysunlar herkes.
Kaçıncı sınıf olduğunu da söyle.
Ha?
Kaça gidiyorsun?
Kaçıncı sınıf olduğunu da söyle.
Yaşın kaç? Hangi takımlısın? Hadi bahset bakalım.
Hangi söyle?
Onlar sırayla söyledi.
Onlar söyledi. Onlar söyledi.
Takımlarını da söyleyebilir. Kaan hangi takımlısın?
Fenerbahçe.
Fenerbahçe.
Sen?
Sen?
Ben Beşiktaş.
Bu.
Ben Fenerbahçeliyim. Sen hangi takımlısın?
Fener.
Fenerbahçe. Aa, hiç Galatasaraylı yok. Galatasaraylılar sizleri de seviyoruz. Kusura bakmayın. Ama neyse o yani. Ailemizde hep genelde Fenerbahçe ve Beşiktaş'ta oluşuyor.
Beşiktaş.
Şimdi evet sen adını söyle bakalım. Adını söyle.
Metan.
Ama biraz yüksek söylemesin.
Biraz ses, yüksek ses.
Seni duymaları lazım.
Metan söyledi Kan.
Kando. Metehan Kando. Metehan kaça gidiyorsun?
1.
Bir. Birinci sınıfa. Çok güzel. En çok sevdiğin şey ne? Yüzmek. Denizde yüzmek. Evet Metehan çok seviyor denizi. Suyu daha doğrusu çok seviyor. Havuz olsun, deniz olsun. Bu şekilde Metehan 6 yaşında, Ramazan 16 yaşında, Kaan da 12 yaşında.
Bu 6, 7, 12.
Ben de 88 doğumluyum. Evet diyeceksiniz çok genç yaşta 3 tane maşallah. Belki boyun kadar. Ramazan bu arada benim <laughs> boyuma ulaştı. Boyun kadar çocuğunuz var diyeceksiniz ama öyle dediğinizi düşünüyorum. Biraz erken yaşta evlendim. Hayata erken atıldım. Şimdi de doğayla artık böyle sessiz çocuklarımla beraber doğayla iç içe zaman geçirip bunları da sizlerle paylaşmak istiyorum. Güzel anılar biriktirin. Hayat çok kısa. Yeni yeni bazı şeyler, taşlar yerine oturuyor.
Yeter düşersin. Düşersin.
Belki yaşın vermiş olduğu bir olgunluk var. Evet biraz çok konuştum, kusura bakmayın ama artık bundan sonra hep beraber inşallah bu tarz videolarda görüşeceğiz. Metehan gel, ne diyorduk? Hep beraber Hayır. Bir şey diyorduk, ben sana demiştim. Hep beraber ne diyoruz? Bize destek olun.
Evet. Bize destek olun.
Evet. Bizi takip edin. Desteklerinize ve takiplerinize çok ihtiyacımız var. Teşekkür ederiz. Hadi el sağlayın çocuklar.